Evet hocam, bugün Yuumi oynuyoruz. Size nasıl Yuumi oynanılır onu göstereceğim. Prosundan taktikler. Hocam ilk item totem alıyoruz. Evet.
Canımızı tehlikeye atmaya, rakiplerimizi yenmeye ve masadan bardak düşürmeye hazır
Totem olmak önemli. Ve ilk yapacağım şey W. Evet. W adamın üstüne biniyor. Ne yapıyorsunuz W binmek için? Hop. Basıyorsunuz ve biniyor. Evet. Şimdi karşıda Vayne ve Leona var. Biraz zorlu. Leona, Leona'ya takılmamamız gerekiyor. Çünkü sersemletme ya da hareketimiz kısıtlandığı anda W'muz bekleme süresine beş saniyeye giriyor ve bir daha adama binemiyoruz beş saniye boyunca ve ölüyoruz. Çünkü ayakkabı almıyoruz ve dirençlerimiz çok düşük. Ormancıya yardım etme taktikleri. Bak adam tam dayak yiyecek ya. Basıyorsun W. Kalkan. Gördün mü? Bir tane kalkan. Sonra aynısını tekrar bak. Adam bir kalkan gitmedi tabii. Neyse anladınız siz olayı.
Yeni arkadaşla tanış.
Bir levelde ilk Q açıyoruz. Q açmamızın sebebi adamları dürtme. Bak şimdi nasıl dürteceğim. Bak Leona burada ya. Bak gel. Gel Miss Fortune gel. Hop. Gördün mü? Dıkış vurdum bir tane adama. Her Q geldiğinde bir tane vuruş atıyoruz hocam. Ve pasif. Pasif kullanmamız gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Bak pasif için. Çıkıyoruz buradan. Ve adamlar iki level oluyor. Geri giriyoruz. <laughs> Leona'nın E'sine takılmayalım durduk yere. Bakın bekleme süresi şu anda W. Bu bitmeden çıkarsak anında içeri giremiyoruz. on birinci seviyede ise bu sıfırlanıyor. Hop bir Q daha geliyor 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 geliyor. Vuramadım. Bir Q daha, bir Q daha. Nasıl vurdum onu? İkinci de Q'ya veriyoruz. İkinci Q önemli. Pasifi almak istiyorum. Hop bir düz vuruş pasif. Aldığımız pasif kalkan bindiğimiz şeyle geçiyor. Bu önemli hocam. Kaç? doksan iki kalkan veriyor. Vayne yetmiş yedi vuruyor. Nerede? Bir buçuk hasarını indirgiyoruz adamı. Bir Q daha. Nasıl falsola attı onu? Totem birikmiş.
Fare bulursak domuz ya da böcek ya da balık.
Totem koymaya gidelim. Şuraya büyük totem koyalım. Adamın Leona kayıp mı? Ha, burada. İkinci E veriyoruz. Bir Q daha.
Sana kızıyorum.
Nasıl ama gördün mü? Adamın atlayacağını anladım. Tam atlamadan önce bastım ben geri W buna. Ondan sonra stun'ı ben yemedim. Miss Fortune yedi. Ben yeseydim ölme ihtimalim olabilirdi. Tabi biraz zor ama olabilir. Belli olmaz. Ha, bu arada rünleri oyun başı muhtemelen göstermiş olmam lazım. Tam şurada göstermiş olmam lazım. Göstermediysem bilin ki yapamamışım.
Omuz omuza.
Aa dövüyor, dövüyor bizi.
Beni okşayabilirsin.
Yemliyor mu birileri?
Başka yer olmaz.
Öyle daldı yani, öyle mi? Hocam bir Q hemen. Hop. Tekrardan Q'yu veriyoruz. Üçüncü de Q. Q. Beşinci seviyede tekrar Q yani. Ne yapıyor bu de? Ne öldün?
Dokunma. Nişancısı benim.
Bitkinlik attım adam yavaşlasın diye. Ölmedi ama.
Yapar mıyım? Yaparım.
Pasif pasif. Pasif. Pasif bu arada mana dolduruyor ha. Vurmamız önemli yani adamlar. Hem kalkan hem mana alıyoruz. Ace yüzdelik mana harcadığı için bizden çok fazla manamız gidiyor. Ace'i boşa gitti. Şu an pasif alalım.
Var. Şimdi var mı?
Kaç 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 kaç. altı level Z var ama hiç sıkıntı değil. Tutuşturum var. Leona beni tutmaya çalışıyor ama. Aa çok iyi. Atla bir Ego'ya.
Bugün biz yok edeceğiz.
E yok ki, E yok ki. Aa aldı lan adam.
Yap. Neyin var kuzum? Ha, yine mi dünyayı kurtaracağız?
Hocam. İlk item Luden alalım ya. Luden alalım. Farklılık olsun. Ne yapacağız? Support support. Full A P'ye gidelim. Bunu alalım, bunu alalım. Bas.
Hepsi balık yesin.
Ya da A D C'yi bekleyelim. A D C'miz öldü. Hop bir Q daha. Oo bizim adam ulti yapıştırdı. Bir Q daha. Şifa kullandı. Bir Q daha. <laughs> Uf. Sonra tekrar E'ye veriyoruz. Bir Q bir E, bir Q bir E. E fulllemek yok. O eskidendi. Şimdi bir Q bir E. Vur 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 vur. Kuleye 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 kuleye. Leona'dan bir de pas alalım. Gelirse.
Güzel. Bak tam kuleden hasar yedim ama adamın içine girdiğim için kalkan boşa gitmedi.
Artık dolaşmaya hazırsın.
Ulan <laughs> içinden çıktığım için adam öldü lan, adam sövmesi oldu.
Böcek gibi ezildi.
Üf. Öyle. <laughs> Zed'den ulti. Zed'den mükemmel bir ulti adam. Üf. C T R altı bassa kafayı yerdi.
Yanında cesur.
Bir Q daha. Patlat ultiyi. Sıçra aldık. Uf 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 uf. Baskına geldiler. Baskına geldiler. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne oluyor? Ne oluyor? Penta. Penta geliyor. Penta. Bas bas.
Avcı savaş alanında kol geziyor.
Bak size taktik vereyim. Bir sorun burada ya. W basıyoruz. Bekliyorsunuz hocam. Bu kadar basit. Bekleyin. Beyler bayanlar. Sakin ölmeyerek oynayalım. Seri winleyelim.
Aa,
Teemo. Oha Teemo ne yapıyorsun? Teemo? Teemo aldı mı? Oha kuleye bak yok etti. Oha Teemo. Uf. Adam var ya kulesi için kulesi için kendini feda etti işte. Helal olsun. Haydi bizim adam gene ultiyi. Dal, dal lan dal. Nereye gidiyorsun? Lan dal. Allah Allah lan dal. Hadi. Allah Allah. Zed burada. Zed burada. Zed'e gidelim. Oha ne, ne, ne hasar yedim lan ben öyle. Çok iyi. Tekrar E veriyoruz.
Uf. Nerede lan adam pentası? Adam pentasını verin. Nasıl oynadık görüyorsunuz değil mi? E bastık. Adam için çıkmaya gerek yok. E basıyorsunuz ve adam dörtte dört atıyor. F F L.
Buraya kadar.
İkinci item Hextech. Şey ufuk getiren. Ufuk getiren Q, Q'la tek atacağız hocam. Q'la vuracağız bu. E'yi boş ver. E zaten basıyor yeterince can. W'sunu kullandı adam.
Ama Niko değil. Canlarını okuyoruz.
Bir rakip katledildi.
Bir Q daha. Bir Q minyon. Bir Q daha.
Bir rakip katledildi.
Nasıl ince gördüm onu. Ya dalıyoruz adamlara. Viego. Viego'dan pusu geliyor. Viego geri kaçıyor. Zed var. Uf.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ne oluyor? Ne oluyor? Çok karıştı ortalık. Kaos. Binemiyorum kimseye. Binemiyorum kimseye. Koş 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 Viego. Koş Viego. Koş Viego. Koş Viego. Alırsın lan. Penta hadi. Ben varım. Sıkıntı yok. Şunu al. Koş. Uf.
İki de iki.
Üf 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 üf.
Bir rakip katledildi.
<laughs>
Bunu gömmemi
Ne oluyor? Kaç.
Tamam.
Oo, Baron'u da aldılar.
Yine mi dünyayı kurtaracağız?
Bak kazanacağımız oyunu vereceğiz. Karşıya bak. iki sekiz adam var. Yapmayın. Çünkü Yuumi Q attı, o alacaktı. Sanki salacaktı anasını satayım ya.
Kitabı korumam gerekmese Tahsin Adam sihirli kedi gibi Bandle şehrinde uçarak dolaşırdım.
Suçu bana atıyor.
Tamam, Bandle şehrinde uyurdum. Artık dolaşmaya hazırsın.
<laughs> Ya Viego ne kadar çocuksun ya. Şu yazdıklarına bir bak.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Bu ne, hep beraber ölüyoruz?
Takımından biri katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Pisi pisi aç balık yesin.
Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere. Kulen yerle bir oldu. Kulen yerle bir oldu. Kulen yerle bir oldu. Bir rakip katledildi. Kulen yerle bir oldu. Bozgun.
Evet, iki çocuğun atışması yüzünden maçı kaybettik. <laughs> Neyse olsun. Bugün bu kadar. Videoyu beğenip abone olun. Daha sonra daha düzgün video atarım.